Lanet. Fena tekliyor, fena. Hile Galiba.
Çok güzel oldu. Nice. Tek diyebileceğimiz bir tane sniper'ımız oldu abi. Takımlara karşı tam istediğimiz. Yere düşen adama da bir tane vurabiliyoruz bu silahla. Kafayı birazcık al, yere düşen adamı da öldür. Gayet iyi giderek. Araba.
Çok eski lan.
O ne? O neydi hayvan?
Pelin Su teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Lan!
Hile.
Araba nerede? Oha!
Hileye bak. Uaz bile eski şeyinde.
Aman Allah'ım. Abi ne, ne nereye geldim ya ben?
Çok eski.
Lan alt tarafı P U B G oynardım. Minecraft'ta çevirdiniz lan oyunu. Yusuf Yusuf. Yani adam. Ben değil tabii ki. Ben hiç korkmadım arkadaşlar. Ne olacak bu hayvan, bundan saçmalamayın. Bu kaçıp gittiğine inanmıyorum. Ben bunun uzaktan bir yerde çıkartıp beni vuracağım değil. Yapma Allah aşkına yapma.
O dönem çok hile vardı böyle. Çok fazla.
Ya benim nikahı hayvan bu ne ya?
Benim okul bakta şu an düştüm ben. Ee, Emre ben kaldırmaya.
Oha ne oldu lan?
Kartal gibi kanatlarımdan.
Ne yapıyor lan? Lan ne yapıyor bu? Yükseldi.
Ya benim baktayım ben.
Ee, bir, bir dakika neredesin sen?
Çok hile vardı çok.
Merhabalar.
Arabadan inmiyor. Lan ne oldu? Lan nereye ışınlandım ben bu arada? Ne oluyor abi?
Aa, pingi var galiba. Yok, pingi de yok. Pingi de yok. Niye böyle ya?
Allah'ın belası araca bak ya.
Sensin o kardeşim.
Yürüyorum sana. Ananı avradının. Ne oluyor lan? Evet abi. Gerçekten harika bir oyun bu. Yani durduğum yerde havalanıyorum. Şahitlerim var arkadaşlar. Hepiniz gördünüz, şahitsiniz.
Niye vurmayak lan?
O değil de birinizin sırtına...
Biz bunu turnuvada yapıyorduk.
Basamıyor muyum?
Yardım et, yardım et.
Dur bekle öyle.
De yardım et. Lego sen de.
Aynen dur.
Böyle vuruluyor bu arada.
Dalın.
Çok saniyelik silah eline alabiliyorsun.
Alın
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi tamam.
Teşekkür ettik.
Hop.
Neden benim arkadaşımı öldürüyorsun? Çok eski oğlum, hatırlamıyorum bile şu an bunu. Nasıl? Şu an hatırlamıyorum bile ha.
Oha! Ulan bu nasıl oldu? Oha! What? Bir dakika. Lan! Lan nasıl çıktı buradan?
Nasıl çıktı lan harbiden oradan?
Oha!
Kim geliyor?
Nereden geliyor?
Arkadaşlar ben bir bok yedim.
Oğlum nasıl çıktı lan?
Arkadaşlar alo. Lan.
He? Ne?
Ya s**tir git, bir şey buldum. Lan mermisi yoktur onun da. Lan oğlum.
He?
Vay salak.
Gerçi evet, o dönem öyle bir bug vardı. Arkasına yatıyorlardı falan, tamam hatırladım.
Lan içini, içini görüyorum lan V'ye basınca. Emin ne yapıyorsun lan mal?
Şu an yok ama ya. Şu an kaldırıldı o bak.
Buraya ne olursun. Buraya gel. Bırakmayın beni. Oğlum beni buradan çıkartın. Ne olur beni çıkartın.
Yok abi, shift'te.
Yanıma kadar getir, ben binmeye çalışayım. Yanıma kadar getir. Ya bu halim ne benim Allah aşkına ya.
Dön sola, dön sola, gir buradan.
Geri zekalı nereye gidiyorsun?
Ha.
Evin arkasındalar, dikkat edin.
Kanka çok korktum.
Kanka çok kalabalık, çok kalabalık.
Oy bir, dört, bir, beş.
Çok kalabalık.
Oha, hile.
Oha, kanka hile. Hile hile.
Hilene sıçayım birader senin hilene.
Adam havada beş yüz kişi vurdu.
Bütün takımı siler.
Dur dur izleyek kanka, vallahi izleyek ya.
Birader ben havada ölmemiştim.
Oğlum.
Ben de havada öldüm ilk defa galiba.
O ne lan?
Yes.
O ne?
Çok zor, çok zor oyun. Çok. İnanılmaz zor oyun. Böyle bir oyun yok yani. Zaten beni, bana kimse vurmasın. Ben zaten şu etrafa vura vura.
Kapı açılma bug'ı ya, değil mi? Hala devam ediyor bu arada bu. Devam ediyor değil mi? Pochinki'den her geçtiğimde bir kapı açılıyor böyle. Her seferinde yani.
Kaç. Oğlum cinli evlere mi geldik biz? Bu nedir ya? Bu ne arkadaş?
Lan araba geliyor bir yerden.
Ne oldu ben görmüyorum ha. Ben görmüyorum ha, orada ne oluyor? Hmm, speed var. Şuradaki adamda speed hile var. Hız hilesi var arkadaşlar şurada. Lan ses nereye gitti?
O speed mi açmıştı? Evet, speed açmış. Allah, speed açmış adam. Hayır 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 sakın sakın. Ya ne speed oğlum? Dur dur.
Bugün işaret fişeğinin airdrop'u kafamıza düşerse ne olur? Hep birlikte onu göreceğiz arkadaşlar. Deniyorum lan.
Five minutes later.
E hayattayım.
Sıkıştım. Çıkamıyorum. Abi Groza A V M.
Drop pususu.
Yani var ya hani sipariş versem bu kadar olur. Tam da bunları isterim yani. Ya tamam fişeği geri vereyim ya. Bırakın.
Ha çıktı.
Çıktım.
A V M nereye gitti?
Oğlum. Bir dakika, ne işe yaradı onu anlamadım.
En azından bizi oyalamadı arkadaşlar ya.
Ha, A V M orada gör.
Adamı öldürdüm.
Böyle bir şey benim de başıma gelmiş miydi ya? Şu an öyle bir şey hatırladım ha. <laughs>
Adamı öldürdüm ve adam da bizi öldürdü.
Adam öldürmedi, araba öldürdü direkt.
Ne oluyor lan? Ses geldi.
Araba versus mezar.
Abi bu neydi peki? Arkadaşlar adam kayboldu. Bak vurdum kayboldu. Abi böyle bir şey yaşanmış mıdır P U B G Mobile tarihinde? Böyle bir şey yaşanmış mıdır? Bana bir söyler misiniz? Bak adam yok oğlum.
Havada oha!
<laughs> Serkan doğru.
Lan bari ya.
Serkan bu ne yapıyor? Hile var.
Oha, emülatörde hile.
Serkan hileye denk geldik.
Lan ben var ya bir beş aydır falan emülatörde hileye denk gelmiyorum.
Dur izleyeceğim lan bunu. <laughs> Bu yeni sefil galiba.
Abi biz zaten senin için temizlemeye zahmet ettin.
<laughs> Lan bu nasıl bir hile?
Vallahi bayağıdır ben hile görmedim oyunda ya.
Oğlum bu nasıl bir hilesin ya? I D'si burada hemen hile. Hepsi var ama bunda her şey var. Allah bunun belasını versin.
Five minutes later.
O ne oğlum?
Ya yeter ya. Ya bir ya.
Kaç sefer geliyor?
Ya çok iyi. Lan sesim gelmiyor.
Serkan.
Oğlum bak. Bak bak nasıl koşuyor. Uçuyor bak bak görüyor musun? İki oldu.
Ya git ya.
King Kong meyve atmıyor mu artık?